ŞOK Kerem Aktürkoğlu transferinde Fenerbahçe, Galatasaray'ın eline düştü. Fotospor'un daha önce yazdığı gibi milli oyuncunun Türkiye'ye dönüşünde öncelik, FRoR, hakkı sarı kırmızılılara ait. Yani Portekiz ekibi Kerem için yapılan teklifi kabul ettikten sonra Galatasaray'a danışmak zorunda. Eğer sarı kırmızılılar aynı şartlarda parayı veriyoruz, biz alıyoruz derse Kerem'i alma öncelikleri var. Benfica resmi olarak Portekiz'de kapı açıklamayı yapmasıyla aynı zamanda sözleşme örneğini Galatasaray'a da gönderdi. Sarı Kırmızılıların cevap vermek için 5 gün süreleri var. 5 günlük süre çok kritik. Son cevap günü UEFA Avrupa Ligi'nde kadroların UEFA'ya verilmesinden sonraki güne denk geliyor. Galatasaray 5 gün içinde cevap vermezse, Galatasaray hayır demiş kabul edilecek. Kerem 6 NCI günde Fenerbahçe'ye imza atacak. Bu durumda Fenerbahçe, Kerem'i UEFA Avrupa Ligi için UEFA listesine yazamayacak. FRoR nedir? First Right of Refusal, FRoR, yani, öncelikli alım hakkı, kavramı nedir? Yıldız bir sözleşmede taraflardan birine tanınan özel bir öncelik hakkıdır. Hak sahibi taraf ilk teklif yapma ya da teklifi eşitleme hakkına sahiptir. Kulübün sözleşmeli oyuncusunu başka bir kulübe satmak istediğini varsayalım. Alınan teklifin ardından bu teklifi öncelikle FRoR hakkına sahip kişiye sunmak zorundadır. Yani Benfica'da Fenerbahçe'nin bugün Kerem için yaptığı teklifin aynısını Galatasaray'a sundu. Olasılıklar, 1 Galatasaray, bugün Benfica'ya cevap verirse verdiyse Kerem rahatça, sorunsuzca Fenerbahçe'ye gider. 2 Galatasaray'ın 5 günlük cevap hakkı var. Galatasaray bu cevap hakkını son güne kadar saklı tutarsa Fenerbahçe, Kerem'i Avrupa listesine yazamayacak. 3 Benfica, Galatasaray ile arasındaki sözleşmedeki bu maddeyi uygulamazsa Galatasaray'a önemli bir tazminat ödemek zorunda kalacak.